Şu anda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kameraların karşısına geçti. Az sonra döneceğiz. Hangi önemli gündem başlığıyla ilgili açıklama yapıyor Süleyman Soylu? Birazdan sıcağı sıcağına sizlerle paylaşacağız. Kayseri'de e, gazetecilik yapan Selahattin Karakuç koronavirüse karşı halk arasında alınan bir önlem yok. Vatandaşın çoğunluğu maske takıyor ancak sosyal mesafeye uyulmuyor demekte. Aylin Hanım normalleşmeyi çoğu kişi yanlış anlıyor. Hala umursamaz davrananlara inanamıyorum demekte Instagram'dan gönderdiği mesajda. Doğukan Bey günaydın. Tuzla dördüncü etapta oturuyorum. Gece yarısına kadar burada e, asker uğurlaması vardı. Kimse de siz ne yapıyorsunuz demedi demekte. Bodrum daha beter, her yer tıkış tıkış. Sayın Sağlık Bakanı İstanbul Ankara vaka sayısı düştü dedi. Acaba Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi yerlerde durum nedir diye merak ediyor bir izleyicimiz. Sayın Eyüboğlu'nun gönderdiği mesaj da bu şekilde. Ben şimdi sizleri bir Bodrum'a götüreyim ama farklı bir tartışma boyutuyla. Şimdi bir yandan hani insanlar geçimle ilgili sıkıntılarını anlatıyor. Biz nasıl geçineceğiz diyor, nasıl iş bulacağız diyor. Bu problemi yaşıyor. Diğer yandan da Bodrum ya da Bodrum'dan Türkiye'ye yansıyan bir tartışma. üç yüz yetmiş liraya döner olur mu?
Üç ayrı iş- işletmede mesela e, bakalım bir kıymalı pide bir yerde yirmi iki lira. Bir kıymalı pide. E, bir yerde otuz dokuz lira. Evet, görüyoruz. Yine bir işletmemizde de otuz lira. E, yani üç farklı fiyat var. Gerçekten bu fiyatlar girdilerle alakalı. Bunu bir kere böyle söyleyebiliriz. Ayrıca işletmenin mesela bazısı beş garson çalıştırır. Bazısı daha iyi hizmet servis vermek için on garson çalıştırır. Siz bir işletmede yarım saat beklersiniz, öbür işletmede anında servis alırsınız. E bunların işte farkları faturaya yansır arkadaşlar. Turizm memleketi burası sonuçta. Dünyadan insanlar geliyorlar. Dünyanın en zengin insanları, iş adamları, sanatçıları, devlet adamları, e, oligarklar, krallar, prensler ta- tercih ediyor Bodrum'u. E şimdi onların beklentileri hizmet açısından çok yüksek. Şimdi e, belki de altın tabakta döner yemek istiyor. <laughs> Yani biz aslında bununla bence Bodrumlu olarak belki de gurur bile duymalıyız. Yani yanlış anlaşılmasın. Her yere gitmek zorunda değiliz ki. Yani ben şimdi Türkbükü'nde X e, işletmeye gitmek zorunda değilim. Yani orayı da seçen insanlar var. Ama Bodrum'un buna da ihtiyacı var. Eğer biz bunları Bodrum'da olmasın, Bodrum'da her şey ucuz olsun dersek arkadaşlar, o zaman gelip de burada para harcayacak turist Santorini'ye gider, Mykonos'a gider, e, Saint-Tropez'e gider, Ibiza'ya gider. Bodrum'a gelmez. Yani Bodrum'da, Bodrum, Bodrum'un İşte tarım diyoruz, başka bir şey diyoruz ama Bodrum'un ekmek parası turizmdir. Bunu yadsıyamayız. Ve biz turistin, bak vatandaşımızın demiyorum, turistin cebindeki parayı sonuna kadar almakla e, mesulüz. Ya adam para koymuş cebine gelmiş. Niye harcamasın? İstiyorsa e, bir dönere yüz bin lira vermek istiyorsa versin yüz bin lira, yesin dönerini. Bana ne? Yani ama, ama yirmi liraya da döner var. Eğer o dönerin siz yirmi lira olması gerektiği konusunda tereddüt ediyorsanız belediyemize başvurursunuz. Ben de gider onu sonuna kadar denetlerim. Hem personel sayısında indirim yap, hem masaları aç, hem de ucuza sat. Yani günümüzde gerçekten e, bu da çok zor. Ben, ben esnafımıza e, yani Allah yardım etsin diyorum arkadaşlar. Çok zor bir durumda esnafımız şu anda. O yüzden e, ama bu da tabii ki zor durumda olmak, yüksek fiyata satarak da kendini kurtaracağı anlamına da gelmez. O dengeyi çok iyi oluşturmak lazım. Evet.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dokuz ülke ile birlikte Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonuna imza atıldığını açıkladı ve bu operasyonun adı da Bataklık Operasyonu. Hemen bir bakalım isterseniz İçişleri Bakanı Süleyman Soylu neler söylüyor, bir bakalım, sonra geri dönelim.
Onun için buradayız. Sabah e, saat e, Emniyet Genel Müdürümüz, Bakan Yardımcımız ve diğer arkadaşlarımız beşte geldiler. Ben altıda geldim. E, savcılarımızla birlikte e, operasyonu buradan e, takip ettik. E, inanıyorum ki e, önemli özelliğini e, tekrar altını çizerek söylemek isterim. E, Cumhuriyet tarihinin e, özellikle uyuşturucu ve suç gelirleriyle ilgili en önemli operasyonudur bu. E, bu kapsamda e, bu büyüklükte e, bir operasyon bugüne kadar olmadı ama bugünden sonra e, çok daha güçlü bir şekilde olabileceğini buradan hem milletimize e, hem de kamuoyuna bir kere daha e, ifade etmek istiyorum. Devletimizin buradaki kararlılığı açık ve nettir. E, suç gelirleriyle mücadele konusunda e, hem e, devletimizin tüm birimlerinin, bir taraftan e, emniyetimizin, diğer taraftan kolluk birimlerimizin, diğer, diğer taraftan da e, Adalet Bakanlığımızın, e, savcılıklarımızın ve yine MASAK'ın e, ortak bir çalışması e, güçlü bir şekilde devam etmektedir. Ben e, tekrar e, hepinize e, hayırlı sabahlar diliyorum ve e, diğer detay bilgileri de arkadaşlarımız sizlerle e, paylaşacaklar. Teşekkür ediyoruz. Unuttuğumuz var mı bir şey? Yok. Yok. Peki, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.